Merhaba, iyi akşamlar.
Merhaba yeğenim.
Nasılsın abi?
Hoş geldin. Nereden böyle ya?
Abi şurada bir kamp kuracağım da sen oranın yerlerine benziyorsun. Burada yabani hayat nasıl? Çok fazla yabani hayvan falan var mı burada?
Yabani hayvan olmaz mı? Kurdu var, domuzu var, ayısı var.
Başımıza iş gelmesin.
Çok şeyler yaşadım ben burada. Ama doğaya karşı cesur olacaksın. Cesur oldun muydu kaybetmezsin.
Hı.
Cesaretini kaybettiğin anda kaybedersin. Ben bu konuda uzmanım.
Evet.
Cesaret konusunda. Hatta bir keresinde şuraya bir yere bir çadır kurdum.
Evet. Tamam.
Gece bir çıtırtı duydum. Kalktım. Usulca su sopamı aldım. Ne göreyim? Bir grup ayı direkt bana bakıyorlar.
Allah Allah.
Korksam çökecekler. Cesaretimi topladım. Değneğimle en iri olanına bir abandım. Bir boğuşma, bir alt üste. Anam nasıl kaçıyorlar? Yamaç aşağı nasıl yuvarlanarak kaçıyorlar?
Ayılar.
Bir göreceksin ayılar. Onları kovaladım, bir daha yanıma yöreme yanaşmadılar.
O lan.
O ne lan? Hoş! Hoş lan! Hoş!
Abi ya bu köpekten de korkuyor, bize masal anlatıyor ya.